Merhabalar, bugün sizlere Sokağın Çocukları dizisinin oyuncularından ve rollerinden bahsedeceğim. Dilerseniz ilk oyuncumuzla başlayalım. Hakan Erkuran, Şehmuz, memleketin ağalarından birisidir. Küçük yaştaki oğlu öldürüldüğü için Murat'ı oğlu yerine koymuştur. Murat'ın babasını öldürmüştür. Bunu itiraf edemediği için işleri Murat'a devredip ve inzivaya çekilmiştir. Yasin karakteri Gökhan Diyicibaşı. Şehmuz'un yol arkadaşlarından biridir. Cezaevindedir. Artık o da inzivaya çekilmiş ve hayata küsmüştür. Nuro karakteri Kerem Ali Yengüner. Murat'ın çok yakın arkadaşıdır. En kıyıcılardan birisidir. Genelde sinirlerine hakim olamıyor. Rıdvan karakteri Mehmet Elmas cezaevindedir. Şehmuz ve Murat'ın tayfasındadır. Arkadaşlarının dışarıda düşman olduklarıyla içeride farkında olmadan dost olmuştur. Murat karakteri Furkan Murat Uğur, Şehmuz'un bütün işlerini devralmıştır. Saygı duyulan bir kişidir. Artık memleketi yönetmektedir. Suat Oğuz Öztaş, Murat'ın ağabeyidir. Artık akıllanmıştır ve para işlerine bakar. Kiraz'a ilgi duymaktadır. Onur karakteri. Son olarak Onur karakterimiz Onur Akbay. Babasını kan davasında kaybetmiştir. Hapishaneden çıktıktan sonra tek amacı Muratlardan intikam almaktır. Mersin'de sevilen ve yayılan bir abidir. Bugün sizlere Sokağın Çocukları dizisinin karakterlerinden bahsettik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.